Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen dizi Yalı Çapkını'nın yeni bölümünden Seyran'dan yepyeni kareler getirdik. Ve tabii ki gördüğümüz üzere seyircilerin eleştirisi işe yaramış ve Seyran on altıncı bölüm itibariyle çok güzel kıyafetler giydirildi. on altıncı bölüm fragmanından gelen kareler seyircilerin gönlünü fethetti diyebiliriz. Çünkü hiç kimse Seyran'ın giyim tarzını güzel bulmuyordu ve işte on altıncı bölümden itibaren Seyran muhteşem kıyafetler giyinecek ve tabii bunu gören seyirciler çok mutlu oldu. Şimdilik ise benden bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.